Özgür hoş geldin.
Buğday satın almak istiyorsunuz.
Evet, ülkenizde o kadar sanayi gelişti ki tarım yapacak yer kalmadı maalesef.
Tabii alın buğdayı buyurun.
Herman Göring.
Ben sizden buyurun.
Çok kötü şeyler duydum hakkında.
Doğru duymuşsun, doğru duymuşsun. Ne diyeyim efendim?
Yok öyle değil. Seni şişleyecek oğlum bunlar.
Kimler?
Üf. Üf.
Hem durun müşteriyi kaçırmayın.
Araya girmeseniz çok güzel olur.
Bir dakika.
Tamam ben bitsin ondan sonra bir söyleyeyim.
Buğday alacaklar.
Buğdayı alabilir miyim?
Veriyorum.
Teşekkür.
Yolladım.
Çok teşekkür ederim efendim. Buğday Hamburg limanında şu an bizim demokrat insanlarımız tarafından karşılanıyor.
Şimdi sevgili Göring,
Buyurun. Şimdi konuşalım.
gelelim hayatın gerçeklerine.
Buyurun.
Fransız, İtalyan ve İspanyol üçlüsü seni şişlemek istiyor.
Yok.
Evet.
Onlara da aynısını söylediniz. Bakın İtalya'ya Almanya ile Fransa sana ittifak olacak demişsiniz.
Hayır.
Fransa'ya Almanya ile İtalya sana ittifak olacak demişsiniz. İspanya'ya da Fransa ile İtalya ittifak olup sana girecek demişsiniz.
Benim öyle şey yapmaz efendim.
Yok canım yani bakın işte işte işte.
Ne?
Yani sizi burada hemen çarpıtmaya çalışmışlar.
Beni kırıyorsunuz.
Sizi yönlendirmeye çalışmışlar. Yani böyle bir şey gerçek olmasa gelip bu adamlar sizi denemek istemez mi? Denemişler bakın.
Efendim beleşine 4 sivil cukkaya attık.
Yemedi lan.
Bu buğday dediğin neydi bu arada?
Öyle verdi ben de anlamadım. Yolladım buğdayı ben. Hemen bizim arka çiftçilerden yolladım. Yolladı bana sil.
Efendim siz de az bir şey keşke bizi bir savunsaydınız. <laughs> Ayıp oldu yani.
Şimdi ben kaçırmak istemedim. Sonuçta kerizma yani müşteri malı ondan.
Ne anladım. Ha şey Fransızdan toprakları da aldım bu arada.
Tebrikler, tebrikler.
Ama bana yine bana girdi.
Efendim bizim topraklardayız.
Bana girdiğine göre.